Evet sevgili arkadaşlar, size yine bir iyi bir kötü haber vereceğim. Hani derler ki önce hangisini verelim? Şimdi geçen bir arkadaşımız şehir dışı seyahatinde işte otobanı kullanıyor. İşte otobanda arabası arıza yapmış. Şimdi bekliyor, otobanın içerisindesin. Yani çıkış yolu da yok. Otobanda bir durduracağın, yardım isteyeceğin bir kimse de yok. Efendim eşine dostuna telefon açıyorsun. İşte onların da otobana girmesi için o giriş yerlerini kullanması lazım. Hani normal şehirler arası yol gibi değil otobanlar, biliyorsunuz. Şimdi böyle çaresizlik içerisinde arkadaşımız düşünürken bir bakıyor hemen bir karayollarının efendim aracı geliyor. Hayırdır diyor, yardımcı olalım size diyor. Yardımcı da oluyor. Yani güzel bir şey bu. Demek ki ne karayolları otobanda böyle devriye attığını düşünüyor arkadaş. Ki o da doğru. Biz buradan karayollarına teşekkür ediyoruz. Bu iyi haberimiz. Fakat oradan işte efendim diyorlar bir tamirci çağıralım. Bir yere gidiyorlar. Şimdi karayolları oradan bir tamirci çağırıyor. Efendim bakıyorlar ki ne, yani çok basit bir arıza, çok basit bir şey. Yani arkadaş çok fahiş bir fiyat istiyor. Ve onu da ödüyorlar yani. Sonuçta orada kalmışsın. Yani onun 10 katını da istese, o istediği yüksek fiyatın 10 katını da istese arkadaş zaten ödeyecek onu. Çünkü orada kalma şansı yok. Ama düşünün yani karayolları bu kadar naif, zayıf ve kibar davranırken o bir tarafta bir bakıyorsunuz fırsatçılar efendim veya sırtlanlar diyelim veya işte leş kargacıları sırada nöbet bekliyor. Olur mu? Olur efendim. Yani ülkemin, o da benim ülkemin insanı, bu da benim ülkemin insanı. O da görevini yapıyor, o da görevini yapıyor. İşte biri hayır yapıyor, efendim iyilik yapıyor. Biri de belki o arkadaş onu yapsa, hakkını istese o fazlasıyla verecek onu. Belki bahşiş de verecek. Ama hani bir şeyi helal almak var, bir de haram almak var. Bunun gibi artık kararı siz verin. Yalnız burada bizim tespitimiz, karayollarına bir daha teşekkür ediyoruz. Çünkü karayolları yolda kimseyi bırakmıyor.